Moxie Gaming'lerden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator'ın ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunun sesini biraz kısayım. Çok ses çıkıyor çünkü. Aslında bunları arttırmak daha yok. Bu da aynı. Birazcık kısalım. Tamamdır. Şimdi bir işe gireceğiz. Yani tek seferlik işlerden. 18 ton ücret en fazla olan değil mi? Bu en düşük olan. Bu en fazla olan. Tamam. Elma var. Hem az hem de normal yoldur ya. İyidir yol. İyi. Mikrofonu ya şöyle yapayım da daha iyi gelsin ses. Hı. Hı. İlk lag açılma lagı geçti. Hop. Oyun loading denince tabi. Lan bu ne? Hı. Bu ne biçim araba lan? Scania mı dedi, bir dakika sesleri arttıracağım. Tamamdır. Hı. Bu ne yavaş araba lan? Hı, hızlandı. Hadi bakalım. Gene müzikleri yüklemeyi unuttum. Artık ne yapalım arkadaşlar, böyle geçireceğiz. Oynamayacağız. Ya oynayacağız da. Oynamayacağız ne alakalı? İnşallah önceki bölümdeki gibi bug'a girmeyiz gene. Evet. 400 lira da girdi götümüze tabi. Evet. İnsanı günah sokuyorlar orada. Plakanızı aldım ki oğlum ben sizi göreceğiz. Çıkışta görüşeceğiz biz seninle. Tövbe. Sarhoş gibi kullanmayacağım. Ben sarhoş değilim. Bana sarhoş muamelesi yapmayın. Bu da Scania'nın arabaları da çok ezik be abi. Bu ne böyle? Bak kırmızı ışık mı olur bize de, boş ver. Ben ne diyeyim bu ne ya? Abi ben tam geçecekken bukta kalıyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Geliyor şimdi bana çakıyor ya cezayı. Yemin ediyorum ya, şerefsiz ya. Dört. Dört. Bu sefer yapmayacağım dedim. Bu sefer fake atacağım. Tam durmuş gibi yapacağım geçerken. Hadi. Şöyle. Hadi beyler, bukta bırakıyoruz.
Senin var ya ben. Yine bir posta veriyor bir de. Kırmızı şekiller falan mı diyor? Ha, majestik çekicilermiş mi neymiş? Çok çekicisin ha amına. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bak burada geçmeyeceğim. Hayır hayır hayır. 300 dolar bir daha vermek istemiyorum. Şuradan bakacağım adam gibi. Geçeceğim. Aynaya ne olmuş lan öyle? O ne biçim ayna lan? Bu ne biçim ayna lan? Ortadaki aynaya baksanız yamulmuş yemin ediyorum. Tabii öyle çarpma şiddetiyle falan herhalde. Hadi bakalım. Bu işten ne kadar para kazanıyorduk biz? 3600. Karşılar herhalde. Diğer parayı. Yani vurduğumuz, çarptığımız. Kırmızı ışık ihlali falan. Abi ne çok kırmızı ışık varmış ya. Oh be, kurtulduk sonunda kırmızı ışıklardan. Şu arkaya bakarken de şöyle püf böyle yapıyormuşum öyle. Hasar giriyordum. Girecekmişim var ya, çok fena olurdu ha. Hop. Vallahi giriyordum. Tabii şimdi burada yıllardır tır şoförü var. Bu ne lan? Ha. Ha, bu arabayı hiç sevmedim ben lan. Al işte, az kaldı çarpıyorduk arkada. Hadi be oynasana lan. Yemin ediyorum şerefsiz bunlar ya. İnadına yapıyorlar. İnadına mı yapıyorsun lan? Şerefsiz. İnadına yapıyor sancı yemin ediyorum ya. Kırmızı ışık halime. Oğlum ya ben sizin devletinize var ya. Aa oğlum ya nasıl kontrol ediyorsunuz? Kırmızı ışıkta bir geçtim ya nasıl veriyorsunuz aynı anda ya? Acilen bir benzinciye gitmemiz lazım ha. Çok fena az benzin. Azalacak yani. Kalmazsa ortada kalacağız, sonra en baştan başlayacağız. Sonra fuck the system diyeceğiz. Devleti de ibiş bunların. Her yeri ibiş bunların. Gişesi de ibiş. Bukta kaldırtırıyor hep. Bu sefer kalmayacağım geçersek. İbiş. Ne diyeyim ona? İbişti. İbişti sistem. Evet, ibişti sistem. Fuck sistem yani ibişti sistem diyoruz. Hop gene çarptım. Hasar kaç şimdi nereden bakılıyor? Yok bu değil. Bu değil. Şimdi böyle çarpmayalım böyle yaparken. Ha bu da değil. F7. Evet. Ha %0 hasar iyi. Dur lan. Ha.
Çekilin lan. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim? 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 Şunu dur dur. Bak şimdi ne yapacağım. Yanına bir gideyim. Dur. Fake ne yapacağım bak şimdi. Artist'e gelin şimdi, izleyin bak. Çok fena artist yapacağım, izleyin. Aaaa, sürmeyi bilmiyorsun ezik. Ezik. Yapacağınız devletin ben. Yapay zekasına sokayım devletin sizi. Ne güzel artistik yaparak geçiyorduk adamı ya. Yapacağınız devleti var ya ben. Ananı. Ananı. Of, son anda ya. Ön tarafı şu arabanın düz olması yemin ediyorum dümür diye girecek araba. Çok da şekil ha araba. Baksana şuna. İyidir. Tövbe tövbe, insanı günah sokuyorlar ya. Abi orada adama ne güzel şey atıyorduk ya. Suçlu biz çıktık yani, gitti bizim kimden çıktı o para bizden. Allah'ım bela. Allah belanızı verecek sizin, bak göreceğiniz. O devlet ne yapıyor bu paraları yemin ediyorum, ne yapıyor? Paranız mı yok yemin ediyorum. Gidin başkalarından kesin cezayı. Tır şoförlerinden mi kesiyorsunuz? Tövbe tövbe. Genellikle 30 dakika falan yapacağım ben. Bu Euro Truck Simulator çünkü seviliyor oyun. Ben de seviyorum oynamayı. Şimdi buradan bir dönüş yapabiliriz. Hadi. Abi iş zararı görmesin, ben onu istiyorum. Yuh! Araba %4, iş %6 oldu ya. Abi bir benzinci çıksın bari ya. Çıksın ya. Yemin ediyorum ya. Abi %7, %6 ne ya? Tabi böyle girdik işiyle, şöyle işle girdik birdenbire. O yüzden öyle oldu. Allah'ım ya. Şimdi ne kadar 1000 lira kesecek bizim işimizden. 2000, 2500 olacak. Bir daha yapmayacağım kaza. Yürü git ya. Sanki drift atıyoruz sen hatırla. Vallahi drift atıyorduk ama. Bu ne biçim lan direksiyon? Adam mı arayacağız? Aslında telefon simgesi, bu telefon işareti var ya. Çok garip. 45 ile. Ha ne diyor? Neresi neresine giriyor? Dortmund'a gidiyoruz. Hadi maç varmış, gidiyoruz beyler. Almanya maçı. Bayern Münih ile Dortmund hadi.
Valla tırla da drift atmak çok güzel oluyor ya. Şimdi buradan böyle girsek olmaz. Zaten yolu görüyoruz. Ne girmesi? Arkadaşım ya. Şimdi ne yapalım biz? Yolumuza bakalım. En iyisi o. Evet. Burası çok tehlikeli. Şimdi izleyin. İzleyin ve görün. Buradan dönmek. Dönmek benim için çok zor olduğu için. Evet. Evet. Yapacağınız işe sokayım. Kaç oldu hasar? %7 iyidir. Arabanın hasarı arttı ya. Abi o nasıl bir şeydi lan? Ters şöyle pıçık, bu ters sonra böyle döndü sonra düzeldi. Bak ben aldım galiba. Ya aldım ben ha. Yok bende sorun yok ya, bu oyunda var. Aynen aynen. Aa, benzinci çıktı oh be. Şimdi benzincide duramazsam var ya. Çok fena söverim. Yeah. Şimdi bir de freni sık. Motoru da kapat. Oh vallahi bizden çıkmıyor ya para zaten. Kebap doldur doldur doldur. Depoyu bile taştırır, bir şey olmaz. Bir de onları da doldur. Arkada garaj var, şey var, kocaman yer var zaten. Oh doldur doldur doldur. Bize girmiyor nasıl olsa. Doldur doldur hadi doldur doldur. Oh 1100 lira soktuk. Yemin ediyorum soktuk adama. Haha, yakıt masrafları işveren tarafından karşılanıyor. Za. Keşke hasar da onlardan karşılansaydı. Daha iyi olurdu. Bok geçirttirdim ben sana. Bok geçirttirdim. Beklese. Hehe ezik. Evet, şimdi buradan geçmek biraz zor olacak çünkü çift. Oo, burası böyleymiş, tamam. Tamam abi tamam, geç sen. Dur dur lan, dur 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 dur. Yemin ediyorum sıyırdı, o çarpsaydı yemin ediyorum ben size ne yaparım. Dur dur. Bakın beyler ne yapıyoruz şimdi ya. Heh tamam. H ile korna. Konvoyu kaçırdım, konvoyu. Ona gitmeye çalışıyorum. Polis abi. Polis abi. Polis. What? Polis? Tamam. Polis ne alaka şimdi? Devlet. Lan korna basırken kontrol edilmiyor lan sağ sol. Ha ileri tuşa basılmıyormuş. O yüzden ben çarptım galiba. Baksana şuna, basık kalıyor şey tuşuna basınca. Aynen aynen.
Abi bak almışsın arabayı, tam niye artistik yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Mesela şimdi bu yoldan gidiyorsun diyorsun, tamam. Ben niye ışık yakıyorum? Gidiyorsun buradan. Gelmişim ben bu mesela ben burada gidiyorum. Sen gelmişsin buradayken. Tam bu yoldan dümdüz gitsen ne olacak? Amacı ne böyle böyle niye yapıyorsun? Ne oluyor şimdi? Böyle yapınca ne oluyor? Arabanı mı gösteriyor bize? Ne oluyor yani? İbiş. Geldik galiba şehre. Aynen geldik. Dur ben sana geçittir miyim? Bak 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 sağ sol yapıyor bir de. Aynadan sol aynadan gözüküyor. Bak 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 önüne geçiyorum. O da hemen buraya kırıyor. Şerefsiz. O geçittir mi? Hemen şuradan geçelim. Hemen 2 dakika hemen geliyorum hemen. Evet arkadaşlar yeniden beraberiz. Yani nereden beraberiz ben de anlamadım. Tamam, devam ediyoruz yolumuza. Şimdi aile geldi söyledik. Tamam. Buradan böyle bir koysa çok güzel olurdu ama. Şimdi koymak istemiyorum. Mal hasar görecek boşu boşuna. Boş ver. Hiç vallahi heyecana gerek yok. Devam. Şuradan bu şehir de garip şehir. Yemin ediyorum. Çok garip. Baksana şuraya. Şimdi oradan bir araba geliyor şöyle. Böyle diye bir koyuyormuş böyle. Dur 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 bak onun aynısını yapacağım, gel gel. Hop. Za. X'te. X'te. <laughs> Şimdi. Gidiyoruz. Git. Git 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 git. Videonun sonunda bir slogan buldum. Videonun sonunu bekleyin. Söyleyeceğim. Bu oyun için ama her oyun için ayrı. Hop. Yok olmadı mı? Şimdi biz giriyormuş biz arabaya var ya. Ha şunu şey yapacağım, çok hızlı geliyor. Za. <laughs> Ne oluyor, ne gülüyorum ben de ya. Ya onu yapmayacağım bir daha ya. Adamlar resmi adam böyle yapacak. Şöyle yapacak. Hop. Burada şimdi normal yolundan gidiyor adam. Böyle yapacak. Lan. Lan hayır. Ben çok fena çocuklaştım. Tövbe.
Yapmayacağım bir daha. Yürü gidin siz kendi yolunuza bakın. Hop. Direh mi? Bu direh ne la? Za. O radarlar var, çok fena. Araba hızlıymış ama konfor da güzel la bunu. Oo, yakıt göstergesi falan hepsi var lan. Uf, süper. Yakıt 1350 falan öyle her şey gösteriyor vay. Ben bu arabayı alırım valla. Scania'ymış. Ama biz Scania'nın şeyini yapmadık ki ya. Majestic yaptık. Tamam, fark etmez. Majestic'i de alırız, onun da güzel. Onun hızlı arabaları. Bunun konforu güzel. Böyle dizaynı falan. Majestic'in hızı. Hız manyak onda ya Majestic'te. Aslında biz burada Ankara'nın bağları filan çok ağır gelir aslında. Ankara. Biz de ben söyleyeyim. Şimdi ona da YouTube şey yapar. Boş ver. Onu yapmaz aslında. Ankara'nın. Yok ben söylemeyeyim benim. Lan hayır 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 hayır, bu sergilemek istemiyorum kırmızı ışık ihlali. Abi ya. Amacınız ne lan sizin? Amacınız ne oğlum sizin? Durmaya çalışıyoruz, görmüyor musun? Öküz. Vallahi gideceksin şu vallahi ışık direklerine güm diye gireceksin, yemin ediyorum. Hiç de şey anlamayacaklar ha. Sonra bize giren bize girecek. Giren bize girecek yani, ona girmeyecek. Tam ona yine girecek de. Yani bize daha çok girecek. Bir de para olarak girecek o. Yuha 1200 liram kaldı ya. Oyunun başında kazanmıştık o kadarını ya. Hop bak, kırmızı işaretin sonunda girmeyeceğiz. Bir defa. Hop. Bir de yan yatıyormuş var ya tam getirdiğim zaman. Şurada. Tabii iyi olacak. Ücret. Tamamdır. İyi gene dediğim gibi oldu. 3600'ün 1000'ini kesti bizden. Oo, level atladık galiba. Evet. Yok, atlamadık. Hayır. Fuck. Yok, yok, evet atladık galiba, bilmiyorum. Anlamadım hiçbir şey. Değerli yük, hassas yük filan. He. O güzelmiş bu, tamam. Daha uzun seviyeyi kısaltıyormuş bize. Şimdi bir iş daha alalım. Onu yarıda kesebiliriz o işi. Tam olarak bitiremem. Bir dahaki bölüm devam ederiz ona. Bu da çok küçükmüş be ya. Bunu yapsak da uzun yol. En iyisi bu bence, doğru. Euro Goodless mıdır nedir? Tamamdır. O man. Erkek. Bir çıkışım bile cünüplük ya. Çıkış bile cünüp. İş yerinin sahibi cünüp oğlum. Bende bir şey sorun yok.
Hı. Bir dakika çarpma. Oh be. Şimdi bir bakalım map. Biz buradayız. Menheyne gideceğiz. Şuralarda bir yerde bitiririz artık videoyu herhalde. Aynen. O posta geldi. Bakalım. Banka mı? Ha. Paraya ihtiyacımız var pampada. Şimdi alamayacağım valla. Krediye boş ver. Sonra batarız matarız. Hiç riske gerek yok hiç. Koyacağınız ışık direğine sokayım ya. Of. Ha video geçiyor ya. Of. Adamlar sıkılıyor sizin yüzünden yemin ediyorum ya. En sonunda. Tövbe. Niye tövbe tövbe dedim ki anlamadım. Tamam boş ver. Anlamaya gerek yok. Hadi bakalım. <clears throat> Go. Go go. Nerede bitirecektik? Burada tamam. Biraz da geride bitirebiliriz. Fark etmez. Ben oraya gitmiyorum. Çok rahatım. Vallahi billahi. Sülalem rahat benim. Bak. Tır da çok güzel gözüküyor lan gölgeden. Ama ben bu oyunu bayılıyorum ya. Uf, oyun güzel bir kere. Sarı ışıkta geçtik diye ceza verseydik vallahi. Yazsaydım bana çok fena söverdim. Bu men de hızlıymış aslında. Bu da güzelmiş. Bunun hızı da iyi. Ama işte biz onu seçtiğimiz için şimdi şube gibi bir şey yani. Sadece Almanya'da koyuyor. Sadece o şubeyi gösteriyor bize. Belki de ileride gösterebilir, bilmeyiz. Çok güzel şeymiş lan burası. Güzel yer. Yani çift şeritli tamam. Dur bak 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 bak. Şimdi bak ne yapayım. Hop abi geç geç. Geç geç, işim var benim, geç. Konvoyu kaçırdım. Buraya geçtikten sonra ışığı yakıyorum yemin ediyorum. Böyle yapıyorum. Geçtiğim zaman. Oo yeni e-posta. Severim. Ya tamam ya. Üf, arıyoruz da paramız var, gideceğiz. Araba alacağız bir de onlara ya. Hayvan mısın nesin? Bekle daha. Az dur. Sabırsızlık yapma. Walking Dead'i de yükleyeceğim bugün. Görürsünüz yani. Bundan sonra onu yükleyeceğim. Abi hayır, hayır abi hayır. Hayır, kaza yapmak istemiyorum. Bu sefer hiç kaza, hiç yüklü ceza şeye vermeyeceğim. Hiç hasar verdirtmeden bitireceğim hadi. Hı, bak böyle adam oluyorsun işte.
Çekil çekil çekil. Hamile var arabada. Ha, oraya geçmeyeyim. Sen yürü git. Benim yer daha kısa. Hop lan, burası daha iyiymiş. Ya üf. Baba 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 illa gidecek bak baba. Ne duruyorsun lan? Ne duruyorsun, amacın ne oğlum senin? Ne duruyorsun? Allah'ım ya. Bakalım. Oha abi ya, bu yol ne uzunmuş. Daha 22 dakika oldu video. 25'te 26'da bitireceğim zaten. Ne uzun yolmuş arkadaş. Yer işaretleme bir şey olsaydı bari. Şimdi burada nem falan yazıyor. Off diyor. Niye basılmıyor acaba? Oha hayvan. Çiğneseydin yemini etseydin. Hayvan ol hayvan ya. Yemin ediyorum ya. Dımbır Leyla. Dımbır Leyla. Dımbır Leyla. Dımbır Leyla. O neydi lan öyle? Hatırlamıyorum hiç. Dur, araba gelmiyor değil mi? Tamam. Rahat geçerim ben burada. Hehehe ezik. Lan hayır hayır, çarpma. Tamam. Hayır hayır sön. Bana ne aslında ya? Hatta ikisini birlikte yak. Abo. Heh. Za. Arkadan falan koymayın. Ses de başımı iyi. O yüzden kapatıyorum. Yoksa bana girmiyor nasıl olsa. Tır benim değil ki, ne yapayım bana ne. Açardım yemin ediyorum. Şimdi çok pis iyi yapacağız ya. Of. Artık bir dahaki bölüme ne yapalım? Aslında 30 dakikaya kadar, 30 dakika aynen aynen. Bu bölümde böyle olsa 30 dakika. Her şey sizler için. Dostlarım. Larım larım. Larım larım ne la? Bu da nasıl bir isim ya? Post Speed. Herhalde onların, yabancıların böyle. Bu ne böyle?
Ne götürüyor acaba bu? Ha dur bakayım da doğru. Ne götürüyormuşuz? Peynir. Kaşar peyniri mi? Aa, içinde kaşarlar var. Sağ. O anlamda değil. Hayır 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 hayır. Ben bu normal sürüşe geçiyorum. Allah az önce giriyorduk yemin ediyorum. Bildiğin giriyorduk yani. Hadi bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Hoppa. Hoppa. Hop hoppa. Yok yapmayacağım. Yok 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 yok. Yapmayacağım. Vallahi ben hasarı sokamam yükümü. %0 hasarla gidiyoruz değil mi? Ne güzel. Ha tamam. Şimdi bir de çarpıyormuşuz var ya. Of söverim hepsini. Ne biçim. Ne biçim. Bir de şeyde yakıt da full geliyor ha. Önceki yakıtı aldığımız için. Yakıt fullenmiş oluyor. Abi bir tane çocuk var. Tıra ne diyor biliyor musun? Kamyon diyor ya. Bildiğin kamyon diyor. Tıra kamyon diyor. Ben de gittim. Al sana Euro Truck Simulator. Götüne sokarsın dedim. O dedi. Hiçbir şey tabii ki de. Lafı yiyince. Ben böyle oyun koyayım. Şimdi küfür etmek istemem bayramda. O yüzden koyayım dedim. Gerçekten de koyayım. Vallahi billahi koyayım ben bunu. Lan küçücük arabaya çarptık anasını satayım. Hasara bak yemin ediyorum ya. %72 ne lan? Ulan ya bana ne, ben de sokacağım benzini, sokacağım benzini yemin ediyorum. Bana girmiyor hadi sok sok sok, yolla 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 abi yolla. Yolla yolla, bidon getirecektim de abi getiremedik. Şu ileride bari bir yerde park edeyim. Bir dakika. Ha tamam zaten biliyorduk. Tamir etme yeri olsaydı keşke ya. Üf. Yuhan senin konvoy gibi. Yok abi ben burada bitireceğim ben böyle. Ananı satayım. Lan zaten hasar görmüşsün sen de vur lan bari. Vur lan. Allah belanızı vereceksin. Göreceğiniz siz. Geçemeyeceksin oğlum sen beni. Geçmeyeceksin. Geçmeyeceksin. Zaten almışım hasarı. Sana bir şey yapacağım. Yürü git. Mal. Kafana soktum.
Allah bitiriyorum ben videoyu. Vallahi ben gidiyorum. Oynamam ben böyle oyunu. Oynarım da. Yok abi o bir kere adam düz şöyle var ve bir koydu %75 hasar girdi ya. Az önce bukta bile o kadar hasar girmedi ya. Bukta %100 oldu da yavaş yavaş oldu. Buna bir kere de 175. İki kere çarpsak ne olacak kim bilir geri gidip ya. Yok abi. Zaten görev yerine de yaklaşmışız. Bir dahaki bölümde de bitiririz artık onu. Ne yapalım? Şurada bir durdurayım bari şu yolu. Döndükten sonra bitireyim. Hadi bakalım. Tamam ben gidiyorum ya. Yok motor arızası dedi bile. Tamam gidiyorum. Hemen servise. Moxie Gaming'lerden herkese hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz yani. Ne Moxie Gaming'leri niye onu söyledim anlamadım. Herkes görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp, yorum atıp, abone olmayı asla unutmayınız. Herkese iyi günler. Ok, ok, ok. Hadi görüşürüz. Hadi. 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 Hadi.